Gümüşdere kasabasında Arda ve Ela adında iki kardeş yaşardı. Arda 12, Ela ise 10 yaşındaydı. Kardeşler her gün eski bir kayıkla dereye açılır, balık tutar ve dedelerinden duydukları efsaneleri hatırlarlardı. En çok ilgilerini çeken efsane, derenin derinliklerinde saklı bir hazineydi. Bir gün hazinenin peşine düşmeye karar verdiler. Ellerinde dedelerinden kalan bir harita ve pusula ile maceraya atıldılar. Zorluklarla karşılaştılar ama birbirlerine olan güvenleri sayesinde tüm engelleri aştılar. Uzun bir arayışın ardından derenin en derin noktasında parlak bir ışık fark ettiler ve ışığın kaynağına ulaşarak bir sandık buldular. Sandığın içinde ise altın ve mücevherlerden daha değerli bir şey vardı. Dedelerinden kalma bir mektup. Mektupta, "Sevgili Arda ve Ela, siz bu kasabanın en değerli hazinesini buldunuz. Birbirinize olan bağlılığınız, gerçek hazine sevgi ve bağlılıktır" yazıyordu. Kardeşler bu değerli derste kasabalarına geri döndüler. Gümüşdere kasabası, Arda ve Ela'nın sevgisi ve bağlılığı sayesinde huzur ve mutluluk içinde yaşamaya devam etti.